Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in yeni rol arkadaşıyla olan görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Savaşçı dizisine yeni bir e, ekip arkadaşı geliyor ve ben de bu ekip arkadaşını sizlerle paylaşmak istedim. Bunu da sizlere belirtmek isterim ki Savaşçı kadrosu halen tam hazır değil, yani ekip e, yenileniyor ve yeni elemanlar alınıyor ve yeni askerler e, dahil oluyor. Arkadaşlar, sabırsızlıkla Savaşçı'nın yeni bölümlerinin izleyicilere sunulmasını bekliyoruz. İnşallah çok güzel olur ve reytingli olur. Trendleri bir numara olur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.